üç buçuk yıl ve dört yüz altmış beş videonun ardından yüz bin aboneyi geride bıraktık. Hepinize çok teşekkürler. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza bir teşekkür için çıkıyorum. Çünkü bir şeyler yapmak zorunda hissederek başladığım YouTube yolculuğunda bir kilometre dışında geride bıraktık. Teşekkür edilecek çok insan var. O yüzden hemen başlamak gerek ve dolayısıyla da aslında ilk önce anne ve babamdan başlamam gerekiyor teşekkür işine. İki memur hem abimi hem beni yetiştirebilmek için çalıştılar, çabaladılar, didinip durdular. Ben eğitim hayatımda girdiğim sınavlardan başarılar aldıkça ve iyi eğitim kurumlarına girme hakkı kazandıkça benle gurur duydular, her zaman desteklediler. Bu durum belki başka insanların kafasında başka türlü beklentiler yaratırdı ama ben kendim eğlence sektörü içerisinde yer alacağım, e, oyunlarla alakalı içerik üreteceğim, bir şeyler yapacağım dediğimde ve bunu hayata geçirmek için bir şeyler yapma fırsatı bulduğum zaman hiç bana çıkıp da oğlum o işle uğraşacaksın da ne olacak demediler. Her zaman arkamda durdular, her zaman desteklediler. Mutlu olduğum sürece de arkamda her zaman olacağını söylediler. Hala da söylüyorlar ve bugün itibariyle tabii ki ne başardığım her zaman tartışılır. O ayrı bir mevzu ama ben eğer bir şeyler becerebilmişsem şayet bu onların sayesinde oldu. Ardından Multiplayer ve Murat Ejderha Sönmez. Murat Hocam, sevgili Murat Hocam'dan bahsetmek gerekiyor. E, altı sene oldu ben Multiplayer'e başlayalı ve ben Multiplayer'de çalışmaya başladığım dönemde Murat Hocam e, genel yayın yönetmeniydi. Benim multiplayer'de kendime yer bulabilmemin en önemli sebeplerinden bir tanesiydi sevgili Murat Hocam. Her zaman kol kanat gerdi, yanında çok şey öğrendim, tecrübesinden çok faydalandım ve bana hakikaten de çok fazla şey kattı. Her zaman da desteğini gösterdi. Yine multiplayer'deki ilk yıllarımda beraber ofiste çalıştığımız, en azından ben askere gidene kadarki dönemde beraber çalıştığımız Tuna Akşen, namı diğer yine Pinti Panda. E, ona da bir teşekkür etmek gerekiyor. Aslında onu dinlemiş olsaydım belki YouTube'a üç buçuk sene önce değil de beş sene önce falan girmem gerekirdi. E, daha erken girmeliydim. Her zaman söylerdi zaten bak bu işlere başla vesaire diye. Ben biraz geç dinledim ama geç olsun güç olmasın. Kendisi bunca yıl hiçbir zaman benden desteğini eksik etmedi. Ben de sonuç itibariyle geç de olsa e, kendisinin tavsiyesini dinlemenin yararını da gördüm. Görmeye de devam ediyorum. E, bugün yüz bin olduk. Daha ne kadar görebilirim? Ardından Enis Kirazoğlu ve Tunca Arslan. Kronolojik olarak belki en son onlara geldi sıra ama sonuçta ben onlarla beraber yaptığımız videolarda yaptığımız işi daha keyifle nasıl beraber yapabiliriz? Onlarla beraber öğrendim. Bugün beni bu kadar insan burada takip ediyorsa ve daha da fazlası aslında tanıyorsa bu multiplayer'da onlarla beraber yaptığımız işler sayesinde bu noktaya geldi. Bu insanlarla beraber daha adını sayamadığım onlarca insan ve multiplayer'da geçen altı yıl olmasaydı gerçekten de bugün bulunduğum noktada bulunamazdım herhalde. Her birine bir teşekkürü borç bilirim. Ve bunların ardından tabii ki bir de sizler. iki bin on yedi Ocağı'nda YouTube kanalına başladığımdan beri neler neler yaptık. Oturduk gözümüze çarpan oyunlara nasıl oyun diyerek baktık. Gün oldu çok hoşuma giden oyunları, bu oyunlar neden bu kadar güzel oyunlar diye kendi kendimce, kendi dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Sizlerle paylaşmaya çalıştım. İndirim dönemlerinde kaçırılmayacak oyunlardan ya da oyun dünyasında yer edinmiş oyun türlerinden konuştuk ve özel yani oyun önerilerinde bulundum. Onlarla, onları sizlerle paylaştım. Siz de benimle önerilerinizi paylaştınız ve Açıkçası en sonunda da günden güne her video ile beraber biraz daha büyüyerek bugün artık yüz bin olduk. Bu yaptığım işi anlamlı kılanın siz olduğuna canı gönülden inanıyorum. Çünkü siz olmadığınızda yani ben tek başıma sadece oyun oynayan bir insanım. Ama siz de olduğunuz zaman beraber oyun oynayan insanlarız. Ve bu gerçekten de benim için büyük anlam ifade ediyor. Beni bu yolculukta yalnız bırakmadığınız için de teşekkür ediyorum bir kez daha. Son bir parantezi de burada aslında Twitch maceram için açmak istiyorum. Orhun Duhun kanalını açalı bir yıl üç ay oldu ve biz aslında orada da kırk bin e, takipçiyi de geride bırakmış bulunduk geçtiğimiz haftalarda. Orada tabii ki daha uzun bir yolumuz var ve şu anda YouTube'un yüz bininden e, rol çalsın istemiyorum bu mevzu ama sonuç itibariyle orada beni yalnız bırakmayan insanlara da bir teşekkür borç biliyorum. Ve bir özel teşekkür de burada aslında bütün o işimin arasında e, Twitch'teki canlı yayınları devam ettirebilmem için bana çok yardımcı olan sevgili moderatörüm ve yoldaşım Lolcat'e özel bir teşekkürü de borç biliyorum. Bu zamana kadar Twitch canlı yayınlarını yapmamda çok farklı konularda, çok farklı alanlarda çok büyük yardımları oldu. Kendisinin olmaya da devam ediyor hala. İyi ki varsın ve tabii ki bir de son olarak e, bu zamana kadar tabii ki tek tek yine isimlerini sayamayacağım ama her fırsatta raidlerle, işte aboneliklerle ya da e, insanlara kendi yayınlarında veya kendi videolarında benden e, olumlu biçimde bahseden ve beni anlatan, o şekilde bana destek olan çok fazla insan vardı. Onlara da çok teşekkür ederim. Bir teşekkür borç bilirim ve bu şekilde de anmak isterim. Sonuç olarak insanlık için belki anlamsız ama benim için büyük mutluluk kaynağı olan bu olayları da sizlerle bir videoyla paylaşıp teşekkür etmek istedim. Aynı şeylere tutku duyan, birbirlerini anlamaya, birbirleriyle iletişim kurmaya açık olan insanlarla beraber bir arada bulunmak gerçekten de büyük keyif. Bu yolculukta bir kez daha beni yalnız bırakmayan insanlara teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.